Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hayırlı haftalar diliyorum. Bugünkü videomuzda belirlemiş olduğunuz favori kümesimizi açıklayacağım. Biliyorsunuz geçen haftaki favori kümesimiz Cüce Hintlerin kümesiydi. Onlara koskocaman bir maşallah istiyorum. Bakalım önümüzdeki hafta yine sizlerin oylarıyla hangi kümesimiz favorimiz olacak? Geçen hafta da söylemiştim, artık böyle bir eğlenceli seri oluşturacağım. Bakalım sizlerin oyları sonucunda hangi kümesimiz zirvede kalacak, hangi kümesimiz zirveye çıkacak ya da yerini koruyacak hep beraber göreceğiz. Bugünkü videomuzda da geçen haftaki oylama sonucunu sizlerle paylaşacağım. Paylaşmadan önce videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdi gelelim geçen haftaki favori kümes oylama sonucumuzu açıklamaya. Öncelikle tacımızı cüce Hintlerimizden aldık. Görmüş olduğunuz tacımızı bakalım bu hafta hangi kümesimiz takacak? Hemen açıklayalım. Sizlerin yapmış olduğu yorumlara bakarak oylama sonucumuz şu şekilde. 17 kişi seramalara oy vermiş. 10 kişi milli ırkımız olan ispençlere oy vermiş. 15 kişi buf zibritlerimize oy vermiş. 8 kişi altın zibritlerimize oy vermiş. 12 kişi cüce Hintlerimiz o tacı takmaya devam etsin demiş ve oy vermiş. 24 kişi cüce koşinlere oy vermiş arkadaşlar. Bu haklarını kullanan bütün herkesi tebrik ederim. Bu hakları kullanmaya devam ediyoruz. Onları tebrik ediyorum ve tacını kümesine takıyorum. Arada böyle eğlenceli videolar bence güzel oluyor diye düşünüyorum. Ve geliyoruz. Tacımızı takıyoruz. Harika gözüküyor arkadaşlar. Çok eğlenceli oldu. Bu haftanın favori kümesi cüce koşinler. Kıskançlık yapma, çalış senin de olsun. Abo, bütün kümesler bana karşı şu an. İspençlerimiz bir yandan kızıyor, altın zibritimiz bir yandan kızıyor. Ama yapacak bir şey yok. Sizlerin oylarıyla altın tacı favori kümeslerimize her hafta takıyoruz. Evet, şimdi bu videonun altına önümüzdeki pazartesi günü bu görmüş olduğunuz tacı hangi favori kümesimiz takacak belirleyelim. Belirlemeniz için yine bütün ırklarımın güzel görüntülerini videoya ekliyorum. Bu görüntüleri izleyerek oylarınızı daha rahat verebileceksiniz. Bilginiz olsun. Bu videonun altına önümüzdeki hafta altın tacı hangi kafese takacağımızı yine sizler belirleyeceksiniz. Bu arada çok fazla ses yaparak çim bıldırcınlarımıza da koskocaman maşallah.
Çim bıldırcın kafeslerimizi de favori olarak seçebilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Onlar da biz buradayız dedi resmen, seslerini bize duyurdular. Şimdi hayvanlarımızın güzel görüntülerini sahneye ekliyorum. Sizlere iyi seyirler.
Lan ne yapıyorsun lan? Behlül amcanım ben senin amcanım. Bihter'i aldığın yetmedi mi? Kaç kızım kaç, canını kurtar bu hayvandan.
Evet, izlemiş olduğunuz görüntüler hayvanlarımın en güzel görüntüleri. Oylarınızı kullanmayı unutmayın. Bu oyun sonucu da önümüzdeki pazartesi açıklanacak. Çekilişleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.